üç, iki, bir, kayıt. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte efsane bir videoda karşınızdayım.
Yemeğe.
Bugün neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bugün e, haberlerde arkadaşlar şu an YouTube Studio'da dedim bakayım bir kanal izlemesine. Birincisi iki yüz üç abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Son abone olanları okuyorum. Abone olanların isimleri şu an ekranda gözüktü. Aynur Budak yedi yüz yetmiş yedi, İbrahim İbrahim, Ali Özdemir. Bu kişiler bize abone olmuş. Bunlara çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdi YouTube Studio'dayken arkadaşlar şunu fark ettim. Bir güncelleme gelmişti biliyorsunuz YouTube'a. Herkese açık kullanıcı adınız artık kullanımda. Yani artık herkesin kendine göre bir kullanıcı adı bulunmakta sevgili arkadaşlar. Şimdi burada daha fazla bilgiye tıkladığınızda direktmen sizi YouTube Studio'ya atıyorum. Beni attığı gibi bakın şu an ne diyor? Bay Berkay Hocam. Merhaba, herkese açık kullanıcı adınız ayrıldı. Herkese açık kullanıcı adınız şu an benim Bay Berkay Hocam yedi bin yüz otuz altı. Ama ben bunu hızlıca değiştireceğim. Şu an görüyorsunuz kanalınızın e, alternatif U R L'si var burada. YouTube herkese açık kullanıcı adı nedir? Buradaki isterseniz videoyu durdurup e, buradaki şeyleri yapabilirsiniz. Ben bu videoda arkadaşlar size e, mesela diyelim size atıyorum diyelim ki Happy diye bir kanalınız var. Happy kanalına e, işte e, et işareti Happy yedi bin sekiz yüz kırk iki kullanıcı adını verdi. Siz bunu değiştirmek istiyorsunuz. Çünkü sayı istemezsiniz belki. Bakın zaten burada da gösteriyor. Short videolarda hemen kanalınız gözükür diyor. Kendinize benzersiz bir şekilde tanıtın diyor. Kullanıcıların videosunu size etiketlemeye sağlar diyor. Mesela Kreator, ben pek telaffuzum iyi değil. Mesela ne diyelim? Ali Efe diyelim. Ali Efe. Et işareti Ali Efe yazınca siz direkt etiketleyebiliyorlar. Burada böyle. Bakın direkt gözüküyor. Herkesin kullanacak adı nerede? Siz de yaparak öğrenebilirsiniz. Şimdi YouTube Studio'ya geldiğinizde haberlere tıklıyorsunuz ve buraya atıyor size. Kullanıcı adını değiştire tıklıyorsunuz ve buraya herhangi bir kullanıcı adı giriyorsunuz sevgili dostlar. Ben hızlıca bir gireyim. Bay Berkay Hocam. Hicam yazdım, özür dilerim. Hocam. Seçim mi onayla diyorum. Tekrar değiştirebiliyor muyuz? Onun kadarını bilmiyorum ama bakın şu an ben de Bay Berkay Hocam olarak U R L'm değiştirildi. Kullanıcı adını aa, arkadaşlar istediğimiz kadar kullanıcı adını değiştirebiliyoruz o benim anladığım kadarıyla. Şu an mesela ben bu U R L'ye tıklarsam U R L kopyalandı. Hızlıca bir Google Chrome'da yeni sekme açıp test ediyorum. Yapıştır.
Bakalım gerçekten de biz direkt YouTube'a benim kendi ana hesabıma atacak mı? Benim bu arada ikinci kanalım da açıldı. Unutmazsam yorum, yorum kısmına koyarım. Orada arkadaşlar canlı yayınları yapacağım. Buradaki burada sadece video olacak. O bir kanalda da canlı yayınlarımız olacaktır. Onun için diğer kanala bol bol gelin ve abone olun. Şimdi açıldı burada ama e, ben anlayamadım. Niye böyle burada üç nokta gözüktü? Hele bir yüklensin arkadaşlar, ben geri geleceğim. Arkadaşlar şu göndermeler falan neden anladım. E, çünkü arkadaşlar ben zaten kanalın sahibiyim. Bak kanalı özelleştirin, videoları yönetin falan diyor. Burada gördüğünüz üzere benim bütün videolarım çıkıyor. Evet. Hatta şu Minecraft fakiri görmüşsünüzdür. Videoda başında ikinci, şu an videonun ikinci dakikasına, üçüncü dakikasına gelmiştir onun için. Neyse, kendime artık telif atarım. Başkasının videosunu izliyorum çünkü. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizlerden bol bol abonelik bekliyorum dostlarım. Bu videoyu da izleyin lan. otuz sekiz like gelmiş. Bu videoya da otuz sekiz like gelmiş bu arada. Hepinize bu destekler için çok teşekkür ederim. Bu videoya da gene böyle destek istiyorum. Ne olur like atıp abone olun. Ve bu sayı arkadaşlar, bu sıralar bu sıralarda görüntülenme sayım bayağı bir arttı. En sonki videom bir ay önce attım çünkü internetim kötü. iki yüz elli altı görüntülenme gelmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.